Merhaba değerli öğrencilerim. Bir önceki videomuzda sıcak iklimleri işlemiştik. Şimdi ılıman iklimlere devam ediyoruz. Ilıman iklimler orta kuşakta görülen iklimlerdir. Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, step karasal ve sert karasal olarak dört başlık altında işleyeceğiz. Öncelikle Akdeniz iklimiyle başlıyoruz değerli öğrencilerim. Akdeniz iklimi değerli öğrenciler özellikle şifre şu: otuzdan sonra kırk beşinci enleme kadar olan alanda görülür. otuz niye değil tam otuz? Çünkü otuz Akdeniz e, iklimi değil, çöl iklimiydi hatırlayın. Yani otuzuncu enlemden sonraki kırk beşinci enlemlere kadar olan alanda görülen iklim Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimi hemen grafiğine bakıyoruz. Grafik önemli. Yazları yağış az ama sıcak. Yazları sıcak ve kurak. Kışları yağışlı ama ılık. Niye ılık? Kışın bile sıcaklığı bakın on derecenin altına düşmemiş. Bir daha tekrarlıyorum. Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Yani kışın sıcak bir iklim olarak adlandırabiliriz. Bitki örtüsü yıl boyu yeşil kalan, yaz kuraklığına dayanıklı, kısa bodur ağaçlar olan makidir. Bakın fotoğrafta gördüğünüz makiler çalıdır yani maki. Ancak şimdi dikkat. Aslında Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Kızılçam ormanları insanlar tarafından tahrip ediliyor. Neye dönüşüyor? Kısa bodur çalı dediğimiz makiye dönüşüyor. Makinin türleri nelerdir? Zakkum, yabani zeytin, defne, sandal, mersin, koca yemiş, keçi boynuzu, bunlar makinin türleridir değerli öğrencilerim, bilmeniz gerekiyor. Bir daha tekrarlıyorum. Maki kızılçam ormanlarının tahrip edilmesiyle ortaya çıkmıştır. Maki kısa bodur çalıdır. Yaz kuraklığına dayanıklı ama kışın ılıklık istiyor. Çünkü Akdeniz iklimi kışın sıcak ılık. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlere bakalım değerli öğrencilerim. Şimdi çöl ikliminde de göstermiştim. Burada bir enlem çizdireceğim size arkadaşlar. Çünkü Akdeniz iklimi ile çöl iklimi birbirine karışabiliyor, özellikle sınav heyecanıyla. Şurası Türkiye. Türkiye noktanı koy. Sola doğru, sola doğru unutma. Doğrunu çiz. Çizdik otuz beşinci enlemleri. Yine Afrika'nın en güneyine noktayı koy. Doğrunu sağlı sollu çiz. Böylece otuz beşinci Güney Yarımküre'deki güney enlemini çizmiş olduk ve otuz beşinci enlemler üzerinde Akdeniz ikliminin görüldüğünü görüyoruz. Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler Kaliforniya, Şili'nin başkenti Santiago çevresi Orta Şili, Güney Afrika'nın Cape Land bölgesi ve Avustralya'nın güneybatısı Akdeniz iklimi. Yani Akdeniz iklimi sadece Kuzey Yarımküre'de değil, Güney Yarımküre'de de görülüyor. Akdeniz iklimi sadece Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde görülmüyor. Diğer ülkelerin Akdeniz'le bir ilgisi yok. Akdeniz deniziyle. Ancak burada bir önemli detayım var arkadaşlar. Bakın şurada Mısır var.
Ama Mısır Akdeniz kıyısında olmasına rağmen Akdeniz iklimi görülmüyor. Burası önemli, dikkat. Mısır Akdeniz kıyısında ama Akdeniz iklimi görülmüyor, çöl iklimi görülüyor. Çünkü burası, şu alan o kadar düz ki çöl iklimi buraya kadar sokuluyor ve buradaki Akdeniz iklimini yok ediyor. Yani Mısır'da Akdeniz kıyısı olmasına rağmen Akdeniz iklimi değil, çöl iklimin görülme sebebi yer şekilleridir. Yer şekillerinin sade olmasından dolayı çölün Mısır'a kadar sokulmasıdır. Lütfen dikkat ediyoruz. Şimdi önemli. Kızılçam ormanları tahrip edildi, makiye dönüşür dedik az önce. Makilerde tahrip edilirse garik oluyor. Gariklerin tahrip edilmesiyle pseudomaki, pseudomakilerin de tahrip edilmesiyle antropojen bozkır ortaya çıkıyor. Antro, insan, insanın yaptığı bozkır demek. Değerli öğrencilerim, bu kronolojik sırayı da bilmemiz gerekiyor. Pseudomaki yani yalancı makidir. Karadeniz'de görülür. Fotoğraf bize hiç de yabancı değil. Fındık bahçeleri aslında bir yalancı makidir. Yani bir pseudomakidir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Aslında fındık ağacı değil, fındık çalısı oluyor. Doğru olan bu. Geldik ikinci ılıman iklim, okyanusal iklim. Değerli öğrencilerim, okyanusal iklime Türkiye'de Karadeniz iklimi diyoruz. Unutmayın. Şifre olsun. Karadeniz iklimi nasıl iklimde? Her mevsim ılık ve yağışlı. Şimdi okyanusal iklimin grafiğine bakalım. Her ay yağış var. Her mevsim yağış var. Tamam, en yağışlı mevsim sonbahar ama her zaman yağışlı. O yüzden okyanusal iklim için diyoruz ki her mevsim ılık ve her mevsim yağışlıdır. En yağışlı mevsim sonbahardır. Her mevsim ılık, her mevsim yağışlı. Ee, yağış rejimi ekvatoral iklimden sonra en düzenli iklimdir. Ekvatoral iklimden sonra yağış rejimi en düzenli iklim okyanusal iklimdir. Ya da kısaca şunu söyleyebilirim. Dünyada on iklim var. Yağış rejimi düzenli iki iklim var. Ekvatoral iklim, okyanusal iklim. Bitti. Bu kadar basit. Ülkemizde Karadeniz kıyılarında görülür. Karadeniz'de okyanusal iklim denilmemesinin sebebi çünkü okyanusa kıyısı olan ülkelerde okyanusal iklim deniliyor. Karadeniz kıyısında Karadeniz'e kıyısı olmasından dolayı Karadeniz iklimi deniliyor. Yıllık yağış miktarı bin bin beş yüz milimetre civarında. bin bin beş yüz milimetre civarında arkadaşlar. Okyanusal iklimin ya da Karadeniz ikliminin doğal bitki örtüsü önemlidir. Karışık orman. Ne demek hocam karışık orman? Hem yayvan yapraklı ağaçlar var, hem iğne yapraklı ağaçlar var. Gürgen, meşe, palamut, çam, ladin bu iklim altında karışık olarak görülüyor. Zaten fotoğrafa baktığınızda yapraklardan karışık bir orman olduğunu anlayabiliyoruz. Karadeniz'den bir fotoğraf zaten burası. Okyanus iklimin görüldüğü yerler, tamam, Türkiye'de Karadeniz kıyıları işaretledik. Dünyada ise arkadaşlar dikkat. Avrupa'nın batısı aynı enlemlerde Kanada'nın batısı, bakın. Hep aynı enlem. Sonra özellikle arkadaşlar şurası çok önemli. Avustralya'nın doğusu ve şurada Yeni Zelanda var. Avustralya'nın doğusu ve burada Yeni Zelanda okyanusal iklimin görüldüğü yerlerdir. Okyanusal iklimin haritada görüldüğü yer önemli. Şimdi burada bir dipnotum da olacak. Lütfen not al. Okyanusal iklimin oluşmasında Sürekli rüzgar olan batı rüzgarının etkisi vardır. Batı rüzgarı sürekli buralarda etkili oluyor ve yağış getiriyor. Okyanusal iklimin özellikle kışların sıcak olmasında Gulf Stream sıcak okyanus akıntısının etkisi de vardır. Yani okyanusal iklimin oluşmasında sürekli rüzgar, batı rüzgarı ve sıcak okyanus akıntısı Gulf Stream'in etkisi vardır, unutmuyoruz. Geldik karasal iklime. Değerli öğrencilerim, karasal iklimi step karasal ve sert karasal olarak ikiye ayıracağız. Ama öncesinde karasal demek zaten deniz kenarında olmayan demek. Deniz kenarında olmayan yerde nem azdır. Yağış azdır. Bu şifreyi aldık. Karasal iklim aynı zamanda sıcaklık farkı çok fazla olan bir iklimdir. Bunu bir kenara yazalım. Sert karasal iklimde açacağım. Step iklim ilkbahar aylarında yağışlı, yazın sıcak ve kurak, kışları soğuktur. Bir daha tekrarlıyorum. İlkbahar aylarında yağışlı, yazın sıcak ve kurak, kışları soğuk bir iklimdir. Doğal olarak bu iklimin bitki örtüsü de bozkır bitki örtüsüdür. İlkbahar yağışlarıyla yeşeren, ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın kuraklıktan dolayı sararan kısa otlara bozkır diyoruz. Kısa ot bozkır. Uzun ot neydi? Samandı. Unutmuyoruz. Kısa ot bozkır. Bir daha tekrarladım. İlkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın sararan kısa otlara bozkır bitki örtüsü diyoruz. Dünyada görüldüğü yerlere baktığımızda arkadaşlar kafanız karışmasın. Mesela Türkiye'de nerede görülür? Önemli olan step iklim genelde Türkiye'de nerede görüldüğü ile ilgilidir. Türkiye'de deniz kenarında olmayan İç Anadolu, step iklim. Güneydoğu Anadolu bölgesi, step iklim. Dikkat! Doğu Anadolu'nun tamamı değil. Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan hariç kısımlarda step iklim görülür. Erzurum, Kars, Ardahan'da step iklim görülmüyor. Bir daha tekrarlıyorum. Türkiye'de deniz kenarında olmayan İç Anadolu bölgesi step iklim. Güneydoğu Anadolu bölgesi step iklim. Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan hariç diğer taraflarında step iklim görülüyor. Özellikle step iklim kısa otlar olmasından dolayı, bozkır bitki örtüsü bulunmasından dolayı küçükbaş hayvancılık için önemlidir arkadaşlar. Küçükbaş hayvancılık için önemlidir. Geldik sert karasal iklim. İşte burası az önce demiştim ya, sıcaklık farkı fazla. İşte dünyada yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim sert karasal iklimdir. Yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim sert karasal iklimdir. Peki günlük sıcaklık farkı çöldü. Unutmuyoruz. Yıllık yağış miktarı iki yüz ile beş yüz milimetre arasındadır. En fazla yağış yazın düşüyor ama kışları çok soğuk. Yerde üç ile beş ay arasında kışın kar var arkadaşlar. Bakın yazın yağışlı ve serin. Niye serin? Yazın bile sıcaklık yirminin üzerine çıkmamış. Yazın yağışlı ve serin, kışları soğuk ve uzun geçen bir iklimdir. Neredeyse altı aya varan kışlar görülüyor bu iklim bölgesinde. Doğal bitki örtüsü yaz yağışları ve sıcaklığa yeşeren uzun boylu ot topluluğu olan çayırlardır.
Daha yükseklerde ise soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ormanlar. Biz bu iğne yapraklı ormanlara ne diyoruz? Tayga ormanları. İğne yapraklı orman, tayga ormanları. Türkiye'de sert karasal iklim Erzurum, Kars, Ardahan'da görülüyor. Erzurum, Kars, Ardahan özellikle yaz yağışlarından dolayı gür çayırların olması büyükbaş hayvancılık, sığır başlı olmak şartıyla büyükbaş hayvancılık için önemlidir. Dünyada ise Rusya arkadaşlar. Tayga ormanları denildi mi akla Rusya gelir. Türkiye yüz ölçümünün Rusya'daki tayga ormanları Türkiye yüz ölçümünün yaklaşık sekiz katı arkadaşlar. Türkiye yüz ölçümünün yaklaşık sekiz katı. Yani Rusya tayga ormanları orman doğal kaynak bakımından zengin. Avrupa'nın kuzeyi ve Kanada. Yani dünyada tayga ormanı denildi mi? Bir Rusya, iki Kanada aklımıza gelecek. Dünyada tayga ormanları denildi mi Rusya, Kanada aklımıza gelecek. Bakın arkadaşlar burası Rusya'dan bir tayga ormanı. Soğuğa dayanıklı iğne yapraklı. Şu da Baykal Gölü arkadaşlar. Dünyanın en tatlı gölü. Bu da ayrı bir dipnot. Yine sert karasal iklim bölgelerinde doğal bitki örtüsüdür dedik ya. Erzurum, Kars, Ardahan'da çayırlar, fotoğraflar. Bu fotoğraf çok yaygındır. Yazın e, bu bölgelerde büyükbaş hayvancılık için önem arz etmektedir. Bu bilgiyi de notlarımız arasına alıyoruz. İşte bakın Erzurum çevresinde yaz yağışlarına bağlı olarak sığırların otladığını da görüyoruz. Evet arkadaşlar, böylece ılıman iklimleri de bitirdik. Bir sonraki videomuzda soğuk iklimleri işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videomuza kadar.